Verim artışı için tavuklarına Mozart dinletiyor. Elektrik bölümünü bitirdikten sonra kendi işini kurmak isteyen girişimci Özgür Adıyaman, Uludağ'ın doğu eteklerine tavuk çiftliği kurdu. Gördüğü bir haberden esinlenerek çiftliğine ses sistemi kuran Adıyaman, gece saatlerinde tavuklarına Mozart'ın eserlerini dinletmeye başladı.
Her işletmenin bir ismi olur. Biz işletmemizi ilk açtığımızda nasıl bir isim bırakalım diye düşünüyorduk. Acaba e, müzik dinletsek nasıl olur diye düşünüyorduk. Aslında bunun bir teknik boyutu var. Müzik hayvanlarda bir stresi azaltıyor. Stres azalması sonucu bu ineklerde olur, tavuklarda olur. Yani verim alacağınız bütün hayvanlarda olur bu. Verimi arttırır. Stressiz hayvan daha sağlıklı ürün verir. Tavuk da olur mu diye düşünüyordum. Bu Hollanda'da inekler üzerinde denendik ve yaklaşık yüzde otuza kadar süt verimini arttırıyor. E, biz de bunu tavuklar üzerinde denedik. yüzde onluk bir artış elde ettik. Yani yumurta üretimimizin yüzde onunu tavukların dinlediği müziğe, yani Mozart'a borçluyuz.
Pandemi sürecinde satışlarının arttığını belirten Adıyaman, işlerinin yüzde kırka kadar açıldığını belirtti.
E, aslında sağlığını düşünen e, her kitle için geçerli bu. Sadece fiyat olarak bakmamak lazım olaylara. Sağlıklı beslenmenin en temel e, başlıca gıdalarından biri aslında proteindir. Proteini insan sağlıklı bir şekilde alması gerekiyor. Ve sabahları yediğimiz en hafif protein ürünü de yumurtadır. Yumurtanın tamamen doğal olması gerekiyor. Bunun bilincinde olan müşterilerimiz vardı. Bunu alan müşterilerimiz vardı. Fakat pandemi sürecinde gerekli mercilerin yaptığı uyarılar sonucu bizim işlerimiz yaklaşık yüzde otuz ve yüzde kırk olarak arttı.
bin dört yüz tavukla çalışmalarını sürdüren Adıyaman, müşterilerden olumlu tepkiler de alıyor.
Bazen şöyle tepkiler alıyorum. Yumurtayı veriyorum. otuz adet yumurta var kolide. Bunların hangisi müzikli hangisi müziksiz diye tepkiler <laughs> alabiliyorum. Müzikli olandan olsun diyenler oluyor. Ya da Türk senfonisi dinleyen yumurtayı alabilir miyim ben diyen oluyor. <laughs> Bu tarz şeylerle karşılaştığım oluyor.